Nasılsınız, iyi misiniz? Biz valla Bandırma adayı olarak yollardayız. Çalışıyoruz. Bölgemizi vekilsiz bırakmayın diyoruz inşallah.
Başkanım ben burada değilim. Ben Bir Ben, ben iki dönemin çalışkanıyım.
Olsun, olsun, olsun. Merhaba, nasılsınız? Oo maşallah. Allah razı olsun. Mesudiye'de. Ne güzel.
Çalışmalarımız devam ediyor.
İnşallah biz de burada çalışıyoruz hayırlısıyla.
Her yerde çalışacağız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Sağ olun. İyisiniz inşallah. Sağ olun, size de iyi bayramlar.
Başarılar.
Allah razı olsun.
İnşallah bizim için.
İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyiyiz valla. Çalışıyoruz Bandırma için. Bandırma adayı olarak inşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Görüştük şeyde Aras'tadayım demiştiniz oradaki sohbet. Harun Algül, Bandırma Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı, Yüksek Mimar. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Bölgemiz için destek istiyoruz. Bölgemize inşallah. Milletvekili çıksın Bandırma'dan diyoruz. Hayırlı işler. Bir merhaba diyeyim içeriye. Özür dileyerek. Yol verelim arkadaşlar. Ankara'da, Ankara'da e, tutunacak bir dalı olsun. Hizmetlerine erişebilecek birileri olsun. Sizleri en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz oralarda.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hadi görüşmek üzere tekrar. Hoşçakalın. Evet, e, bildiğiniz üzere aday adaylığı açıklamamızdan hemen sonra e, sahalara indik ve bölgemizi gezmeye başladık. Bandırma'nın adayıyız ve Bandırma'nın en azından bir vekille temsil edilmesini arzu ediyoruz. Bu noktada da tüm köylerde, kırsal mahallelerde ve Bandırma'nın birçok mahallesinde tek tek el sıkarak ama sadece el sıkmayarak, üzerine sohbet ederek, onları dinleyerek çok güzel bir seçim kampanyası devam ediyoruz şu an. Burada kırsal mahallelerimizin yüzde seksenini dolaştık. Ee, ilçelerde çalışan araçlarımız var. Ee, Manyas, Gönen ve Susurluk. Bildiğiniz üzere Erdek ve Marmara ile bütün Güney Marmara'nın adayıyız. Bu noktada tüm ilçelerde de çalışmalarımız devam ediyor. Ama özne olarak ikametimiz olan Bandırma'da daha yoğun çalışıyoruz şimdilik. Ee, seçim sattığında süreler azalmaya başladıkça da diğer ilçelerde yoğun bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz.